Merhaba arkadaşlar bu videomda sizlere Protherm Gepard Condens Kombi F08 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde yenileme şemasının bulunduğu butona bir defa basıp bırakmanızla gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Kalorifer NTC dönüş sensörünün aşırı ısınmasından kaynaklanan arıza kodudur. Öncelikle sensöre bakmanız gerekir. Sensör kısa devre yapmış olabilir. Aşırı ısınma arızası olduğu için genelde problem kombi plakalı eşenjörüdür. Eşenjör kireçlenmeden dolayı tıkanmış ise söpülük temizlenmesi gerekir. Temizlikten sonra arıza devam ediyor ise değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.